Son OYUNCU kanalımıza arkadaşlar, ben Kerem. Bugün gördüğünüz gibi Punch Club'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne yapmıştık? Bir dakika. Müzik. Böyle daha iyi sanki ya. Hadi böyle. Play. Son oyuncu. Bakalım en son ne yapmışız arkadaşlar. Ne var? Uy- Bu food. Yemeğe ihtiyacımız var abi. Ha şu adama gidelim. Adam. Ay, ay şuradan da değil mi? O adam bu muydu? Aynen buydu buydu ya. Hah, ne olur yemek ver bana yemek. Az kaldı. Abi artık vermiyor. Ana bir tane param. Aa bir lira. Ben de şundan var zannettim. Abi şimdi yani ne yapacağız? Buradan Hmm. Şimdi ne olabilir ki abi? Biz ne yapacağız abi? Ya ne olur yardım et. Galiba iflas edeceğiz abi. Paramız yok, bir şey yok. Abi ya ciddi misin sen? Ne yapacağız abi o zaman biz? Şu an sıçtık. Pa- para bir dakika. Money desem. Tamam abi de bana money lazım ya. Oğlum yem abi. Al işte. Yani ne yapacağız ki biz şimdi? Bir dakika. Bir şey katılmıştık nasıl? Zaten bu, bunu yenemezsek galiba iflas falan ediyoruz galiba. Emin değilim. Bir dakika tekrar deneyelim şu herife gitmeye. Ne olur abi. Yemek ver bana ne olur. Acıktım ya. Hiçbir şey de alamadık da. Allah Allah. İnsanın asabını bozma kardeşim. Şöyle karakter. Abi ben şimdi ne abi bir dakika ben aslında bir araştırma yapacaktım da. İşte zaman yok. No skills. Ha tamam. Abi yani şu an yani şöyle eve git. Ya şu an ne yapacağız ki ya? Abi. Oyuna galiba yeni baştan başlayacağız. <laughs> Cidden bak galiba öyle bir şey olacak. Aslında.
Bu ne? Bu ne be? Nereye gittin? Ne oluyor be? Oha! Oyun bug'da kaldı. Hayır abi bir dakika. Ne oluyor be? Bir dakika şimdi şunu. Aa, gitme gitme. Oha! Abi bir dakika dik- görüyorsunuz bilmiyorum ama adam iki tane oluyor. Abi <laughs> boş ver abi, bu ne ya? Yemek, yemek nereden alabilirim? Dolapta hiçbir şey yok. Böyle böyle. Şu an yemek mi? Hah, abi yemeğini artık ye- Aa, akvaryum ne kadar da güzel. İki gün sonra da zaten bu ligde. Allah Allah. Ben herhalde diğer bölüme daha iyi anlarım. Zaten ben onu anladım da. Paramız bitti diyelim. Nereden alacağız abi? Biz bunu mu bekleyeceğiz? Daha açız. Nasıl bir oyun ya bu? Allah Allah. Takı. E ne oldu şimdi? Bu sefer tekme attı. Şimdi tekrar tekme tek. Abi ay yine oldu işte. Biz ne yapacağız şimdi? Dolaşacağız mı? Aa, ne kadar güzel. Burada ne var? Ya abi bir dolar bile yok. iki dolar bile yok neredeyse bize. Sen neyine bizden elli dolar istiyorsun ya? Tabii. Train hard. Bir dakika ya. Kız şunu ya. İğrenç bir müzik. Bu ne? Şöyle. Allah. Apu. Apucum. Beleş verebiliyor mu? Ee, ne oldu şimdi? Ondan bahsettik. Bir dakika.
Ya nasıl konuşuyor bu herifler? <laughs> Çok değişik ya. Ay. Seamik. Ne çok kupası var herifin maşallah. Yani ne yapacağız ki biz şimdi? İşsiz gibi böyle dolaşacağız mı abi? Aa. Bundan sonra bir gün daha geçsin. Ah, girdik beşinci. Hı. Bir dakika. Tamam. Tamam, yarın büyük maç başlıyor. Tabii ki de yenileceğimiz bir maç. O yüzden son ne ne ne. Bu ne abi? Overall falan diyeceğim. iki yüz altmış yedi overall mu olurmuş? Oh. Bize bak, hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok. Bir dakika, şuna bakalım. Çıksana. Heh. Hadi ya, bir an önce şey olsun. Herhalde gezine gezine bir dakika. Mesela şuraya gittik diyelim. Oo, iyiymiş. Tamamdır. Hep böyle bir saat atlıyor böyle. Tamam, o zaman böyle böyle artık diğer maça geleceğiz. By foot ne? S A Silver. Gerek yoktu abi. Ya şimdi şey, turnuva içinde para isterse cidden kötü olur yani. <laughs> Yani kötü olur. Yok. Sağ ol. Tekrar eve dön. Böyle böyle de gün geçiyor yani zaten. Hı. Gün bitti, gün gün. Allah Allah. Hadi. Make office. Tamam, bir de şuraya gidelim, biter zaten. Hayır. Bu by foot ne ya? Ha. Bugün. Hadi. Fight. Oha, adamın skilllerimiz aynı. Bir dakika. Belki kazanabiliriz. Helal. Aa.
Oh, oh, oh. Bir dakika. Abi bunu biz oynamıyormuşuz. Ve onu fark ettim şu an. Abi ciddi misin? Abi bizde o zaman ya. Abi ciddi misin sen? Abi ya üzüldüm şimdi ha. Tamam hadi diğer round. Abi ben vallahi ben ben de oklarla kendi kendime oynamaya çalışıyorum ya. Abi ya kötüydü ya. Ben de oynamaya çalışıyorum şöyle ya. Abi. <laughs> Abi ya en azından öğrenmiş oldum ha. Hadi dostum yenebilirsin son oyuncu. Ha, adam otuz sekiz bizim elli bir. Hadi hadi. Zaten şu ilk baştaki zaten sokak dövüşünde zaten illaki yenil, yeniliyorduk galiba. Hadi be. Bu maçı yenmemiz lazım, anlayabiliyor musun? Son oyuncu. Herkes beni, beni tutuyordur yani. Hadi round dörde geldi valla. Tamam. Bu maç bizde, sakin olun. Galiba şimdi skill points kazanacağız anladığım şekilde. Hadi. Oh, komboya bak be, combo. Combo yaptı herif maşallah. Hadi son oyuncu kazanıyoruz. Kazanıyoruz. Hadi vur kafasına oğlum, vur kafasına. Helal. Round beş. Bir vuruşta gidecek. Geçmiş olsun, kazandık. Bravo. Çok iyi. Aa, dört tane işte bundan geldi. dört skill points exchange. Abi parayı nereden kazanacağız biz? Abi parayı nereden kazanacağız abi? Aç. Tak. Yok. Do aa, dört. Zaten bloğumuz var. Buna iki tane bence güzel. Çok gerek. Şuna bakalım. First pair. Karate kick. Bence şundan. Bir dakika, burada da ana burada daha varmış. Bence dojo alak. Tamamdır, güzel. Abi bir dakika ya. Şimdi parayı nereden kazanacağız ya? Ciddi misin sen? Silver belki bize bir şey der.
Oğlum verecek işi gücü para. Şimdi ne yap? Şimdi tabii ki de ne yapacağız? Siz de biliyorsunuz yani. Geleceğiz buradan. Hadi git buradan. Böyle böyle gün geç. Abi üç gün sonraydı değil mi? Abi ya en azından öğrendiğim iyi oldu. Bizim dövüşmediğim. Ha telefon. Hello. Bu güzel. Tamam. Bana para verebilirsin mesela. Nasıl bir şey? How to train. Ha. Hmm, tamam o zaman böyleyse ben bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Çok dersim var. Ee, ders yapmam lazım. Bu video biraz kısa olursa özür dilerim. Daha fazla Punch Club gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bay bay.